1 Mart tezkeresinin geçmesini istemediniz.
Bu sözler Mehmet Karahanlı için ölüm fermanı gibiydi. Zira gerçekten de tezkere geçmemiş, Türkiye Irak Savaşı'na girmemişti. Baron tüm gücüne rağmen meclise söz geçirememişti. Tapınakçı efendileri şimdi bunun hesabını soruyordu. Yani bir anlamda onca yıl sana yatırım yaptık, kritik anda bizi yüzüstü bıraktın diyorlardı. Ve Mehmet Karahanlı çaresizce son sözünü söyledi. Bana bir tek gün verin, merhamet edin efendim diyebildi.
Bana sadece bir tek gün verin. Canımı istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde alın. Merhamet edin efendim.
Fakat tapınakçılar merhamet nedir bilmez. Salonun bir köşesinden cellat rolündeki görevli, ki bu kişi Nizamettin Güvenç olmalı, ona daha sonra değineceğiz. Bu görevli elindeki hançeri tek hamlede Karahanlı'nın sırtına sapladı. Yıllarca başkalarının infaz fermanını veren Orta Doğu'nun en büyük baronu Mehmet Karahanlı böylece kendi infazına kurban gitti. Ve savaş başlatıp savaş bitiren adamın son sözü merhamet edin efendim oldu.